Bugün sizlerle ve kanalın sahibi Selim Beyefendi'yleyiz.
Çok iyi, çok iyi be. Sattılar.
Şu anda video izliyor.
Sattılar. Oyunu sattılar.
<laughs> Bu bir denek videosudur. Şaka şaka. <laughs> Oradaysak. Aa, kadını öpüyor. Ne oluyor? Selim abi görüyor musun kadın?
Aha, çok güzel. Mavi yok elinde. Mavi yok elinde. Mavi yok elinde.
Selim abi gözlük mü süpürge mi?
Güzelsin evet.
Gözlük mü süpürge mi?
Just do it bitch. Just do it man. Okay.
Gözlük mü süpürge mi?
Ozan gördün resmi kardeşim.
Dur bakayım.
Gördüm bro.
Hayır.
Gözlük mü süpürge mi?
Mavi yok halen daha mavi yok elinde.
Kanka gördün olayı sen galiba. Yok göremedim.
Aa, kadın kızdı. Kadını kıstırdık bir. Kıstırdık ne? Kızdırdık. Ay affedersiniz arkadaşlar. Reklam çıktı. Bir durdurayım. Galiba hallettim arkadaşlar. Diğerine gidelim.
Zaten. Oğlum sen niye bu kartları verdin bana?
Selim abi bak.
Güzel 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 güzel.
Bok gibi bu arada ya.
Emir kendi aramızda oynayalım mı?
Arkadaşlar şuna ışığı mı açalım
Güzel güzel.
Onlar bunu yaptıysa aç şunu.
pencereyi mi?
Aynen.
Pencereyi mi ışığı mı?
Sıkıntı yok. Anladın, anladın. O zaman anladın, anladın. Gördün, büyük resmi gördün. Bak kafamda çiziyorsun şu an. Çizdin şu an. Anladın mı? Just bak S2G.
Aa bak bak kadını tekrar kızdırdık.
Senin Allah belanı versin.
Kızdırınca yenmiş mi oluyoruz?
Evet. Çünkü kadın bizi şey için tutmuş. Ay, özür dileriz arkadaşlar. Kızdırınca şey oluyoruz.
Gel gel ben yine seçeceğim.
Reklam çıktı şimdi. <laughs> Şöyle reklamı şey yapalım. Hiç iki yıldız veriyorum. <laughs>
Ben yapayım gel gel. Neymiş?
Ya sen çarpıyorum
Şimdi sıradakine bakalım. Kadın bize kocasını aldatıp aldatmadığını bilmesi için çıkmış.
Ben şöyle bir şey yapıyorum.
Ha.
Tamam.
Ha.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şu an
Vallahi sallasam bilmiyorum ya.
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
megafon mu el feneri mi?
Gördün mü? Uno demeyi unutma, onu demeyi unutma, onu demeyi unutma.
Megafon mu?
İşte bilmiyorum.
Uno. Allah'ım 300 defa Uno demeyi unutma diyorum bebeğim. Ne olsun?
Aa, megafondu
Megafon muydu?
Lan oğlum onu demeyi unutma diyorum.
biliyordum. Aa bilerek söylemedim.
Ya ha. Yalan konuşma.
Güzel oldu yani.
<laughs> Arkadaşlar yenildik.
Güzel oldu. Onu en sona sakla. Anladın?
Okey arkadaşlar anladı onu anladı.
Bir şeye bağlı Alma kardeş. O şekilde. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, Selim abiye seçimi bırakıyoruz.
Tabii ki de megafon.
Tamam.
Evet.
Oynayalım oyunumuzu, gülelim, eğlenelim.
Kimsenin kırmızı yok mu oğlum? Salak bir kart çekiyor.
Harika bir
Abi
Ah.
oyun.
çok gıcık mı? Neyi yapacaksın ya? Yapma yapma yapma. No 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 way. Gerek yok. O senin
Ya bununla ne alakası var şimdi?
Anladın?
Dolaba saklanmış.
İkidir şey oluyor, yanlış oluyor.
Bak da
Reklamlı mı yapacağız?
Aynen.
Hadi reklamlı yapalım. Arkadaşlar, sizin izleyicileri sıkılmaması için sıklıyız. Arkadaşlar, tuhaf bir şey oldu. Ve tabii ki de
Fare.
Hele şükür bak. Bir kalp krizi geçirecektim.
Einstein gibisin, yemin ediyorum Selim abi.
<laughs> Ya kötü oldu. Neyse bir tane daha oynayalım.
Bir tane daha reklam oynuyor ve biz yine durduruyoruz. Arkadaşlar, şu anda şey yapmayı başardık. Şimdi ne açılacak? Kusura bakmayın, biraz kasıyor.
Neye basayım lan?
Bunu basacaksın.
Ne oldu?
Mora.
Bir tık basit
Dur dur. Dur dur.
Mora bas.
Bastım.
Heh.
Şimdi
En son levele. Hayır, o kilitli. Dördüncü levele geçtin yanlışlıkla. Beşinci. Ha,
4 değil zaten.
9, 10, 11 Mart süper fırsatlarında alışveriş deneyimini süper kolaylaştıracak bir önerim.
Bence bu.
Favoriler. Peki ürünlerini favorilerine eklemenin
Öbürü müydü ya? Oğlum ben de artık Einstein
indirime girdiğinde
Einstein Selim.
Favorile aradığın ürünleri kolayca alışveriş listen elinin altında olsun.
Selim'in Dünyası kanalında güzel bir şey.
Sen de satın almayı düşündüğün ürünleri favorilerine ekle.
<laughs> Arkadaşlar, ses için özür dileriz. Koşun koşun koşun. Yakala yakala.
Ben sallarım yine. Ya oğlum ya sallayınca. Olmuyor.
Sallayınca kötü oluyormuş. Selim abi sakın sallama. Unutma, yunuslar toplar çeker. Bu rengarenk deniz topları var ya. Ben filmlerde biliyorum.
Gel o zaman sen söyle. Ne yapacağız?
Ne yapacağımızı <laughs> ben mi? Arkadaşlar Bogol <laughs> bu gol diyecektim. Yanlış anlamayın. Bu goldu.
Yine tabii ki de reklamımız olmaz. Maalesef yeniden başlatmak zorunda kaldım. Fazla uğraşmıyorum. <laughs> Einstein Selim'in seçimleri bizi kazanmaya yöneltiyor. Dur, daha tam yüklenmedi. Yükleniyoruz Einstein Selim abi.
Emir, Emir yeşil yeşil yeşil.
Einstein Selim abi.
Sana gelecekti yoksa. Mavi sen değil.
Arkadaşlar bilerek abi demiyorum. Benden büyük olduğu için abi diyor. Şöyle.
Eğer sendeki kart artsaydı girerdi.
Dördüncü değil, değil mi?
O yüzden o yeşil seç dedim ben sana.
Şimdi yükleniyor.
Aa, sana girdi.
Yükleniyor. Heh, tamam.
Yok abi yok.
Ve üçüncü
Ya.
Yaptın mı abi bunları peki?
Ozan,
Sen kendine göre kendin
sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bana yaptın. Anladın mı? Bak bak, şunu anladın mı? Eğer yoksa bana yaptır o oyunu.
Arkadaşlar.
Yaptır bana oyunu. Yaptır bana oyunu.
Einstein Selim-
Yaptır oğlum. At bana ortayı. At bana ortayı aç. Aç. Aç kardeşim. Hop.
Bence reklamla hiç uğraşma.
Let's go man.
Unutma, parlağı aç.
Hangi renk tahmin et kardeşim, biz mi söyleyelim?
Bak işte oldu.
Ha, reklamlı da oluyor. Reklamlı her iki tarafında da oluyor ama burada reklamsız cevabı toptu.
Al bir şeyler verdi.
Arkadaşlar, burada reklamsız cevabı toptu. Çünkü top Yunusları şeker. Kuyruğuyla oynayacaktı onunla.
Çok basit olacak.
Arkadaşlar, şu anda da gördüğünüz gibi
Arkadaşlar, Ulu'da bize rakip olmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir bu arada yani gerçekten.
Kraliçe zannettir bence onları.
Bence de.
Evet. Hay hay askerim.
Şimdi hangi Şafak önce kulak önemli.
Hay hay.
Kulak öne git.
Şimdi hangisi seçecek?
Fok. Foktan korkarlar.
Tilt oldu. Tilt oldu.
Bence olmayacak.
Kapatıyorum abi ben hardcore.
Aa, oldu lan.
<laughs> Bu oyunda mantıksızlığı seçeceksin.
Ya ben oradaki duymamayım.
Süpürge.
Oradaki duymamayım. Şafak. Bak bak Şafak.
<laughs> Adama bak. Bu erkek bildiğin. Erkekle erkek flört.
Dur, şimdi nasıl yapıyoruz böyle?
Hayır. Hı hı. Buna inanmayacaksın. O bildiğiniz
Balık mı versek?
Bak bir de oyna ya bu
süpürge bence.
O kalsın ama bu senin sigortan olsun kardeş. Okey. Aynen öyle.
Aa, sinirlendi. Ara karıyı ara karıyı.
Sonra pişman oluyorsunuz kanka.
Oğlum sen hepsini doğru çıkartıyorlar.
Şöyle bir şey yapacağım.
İyi.
Karı
Teşekkürler.
Tuhaf oldu ama. Arkadaşlar senin Dünyasından güzel bir
Emir sen de kartlar
Aa.
Arkadaşlar, sonuncusunu da burada. Devamını kaç like gelirse yaparız.
2.
<laughs> Evet. Fotoğraf bence.
Tamam, şimdi hepsini kapatacağız.
Arkadaşlar.